Hepinize sevgiler arkadaşlar. 10 Aralık Cuma günündeyiz. Birçoğumuz için haftanın son iş günündeyiz. Ne gibi etkiler var astrolojik anlamda, biraz bunlara bakalım. Ay bir kere tüm gün Balık burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda daha duygusal, daha manevi, daha içten olduğumuz, daha samimi olduğumuz süre zarfları içerisindeyizdir. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanma durumumuz söz konusu olabilir. Özellikle medyayı, yaratıcılığı, ilham gerektiren işleri, belki sanatı son derece ideal bir şekilde icra edebiliriz. Bu konularla alakalı işlerimiz varsa buralarda daha yüksek başarı elde edebilmemiz mümkün olabilir. Dediğim gibi burada manevi huzur konusu ön plana çıkıyor. Biraz tabii ki o maneviyat, o içtenlik, o samimiyet, onu arama arzusu ağır bastığı için biraz böyle hareketlerimiz yavaşlayabilir. Biraz böyle dalgınlık da verebilir aslına bakarsanız bu etki. Gölge yönler olarak keza hani fedakar ve özverili davranışlar içerisinde olmak, biraz böyle Pollyanna gibi olmak arkadaşlar. Hep böyle bardağın dolu tarafını görmek, herkes iyi, herkes güzel, herkese yardım etmeliyiz, o etkiyle hareket etmeliyiz. Bu sayede manevi huzuru bulmalıyız anlayışı ağır basabiliyor. Ama tabii biz bunu yaparken karşımızda kötü niyetli insanlar varsa o iyi niyetimizi gayet güzel suistimal edebiliyorlar. Fakat Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda onlar bize kötü davransa veya bunları suistimal etse bile dönüp yine kurban psikolojisi içerisinde kendimizi suçlama eğilimi gösterebiliyoruz. Biraz böyle hani baskı altında, biraz böyle daha kırılgan olacağımız duygusal anlamda bir süre zarfı olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Gün içerisinde tek bir etkileşim var arkadaşlar. Saat 14.30 sularında Ay'la Uranüs arasında pozitif yönlü gerçekleşiyor. Uranüs Boğa burcunda ani beklenmeyen sarsıcı etkileri gösteren bir gezegen. Hani burada isyan etme duygusu da var. Var olan sistemleri böyle yok etmek yerine yenisini kurgulamak yönünde etkiler de var. Dolayısıyla Ay ile Uranüs arasında pozitif yönlü bir etki varsa özellikle parasal ve finansal konularla alakalı olarak belki yeni çıkış yolları, alternatif kazanç yöntemlerini araştırabilmek, bunların belki hayal gücü ve yaratıcılıkla bağlantılı olmasını sağlayabilmek veya karşımıza çıkan fırsatların bu denli karşımıza gelmesi ve bunları değerlendirmek konusu biraz ağır basabilir. Cuma günü özelinde hani nispeten daha sakin, daha huzurlu olabilecek enerjiler var. Umuyorum da hayatlarımıza öyle yansısın. Hani Uranüs'le etkileşimi de parasal konularla alakalı dediğim gibi pozitif yönlü, beklediğimiz, istediğimiz güzel haberleri bize getirebilir. İnşallah da böyle geçer arkadaşlar. Kısaca bu şekilde Cuma günü güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.